Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Hmm, çok hızlı bir artış yapmışız YouTube'da. Benim haberim yoktu. Bugün gördüm. Evet arkadaşlar, ben ama sürprizle geldim. Gördüğünüz üzere Shelly'mi altı yüz elli yaptım. Hmm, önceden. Sonra ana hesabımda Bibi yapmıştım. Bibi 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 Bibi. Nerede? Heh, yirmi üç rütbe altı yüz elli. Hmm. Sonra başka bir yan hesabım daha var. Hmm. O arkadaşlığımda yok herhalde bu kulüpte ama. KeremOyunda hesabı. Hmm, KeremOyunda hesabı nerede? Burada işte, onun da kurumu var. Evet, gördüğünüz üzere beş yüz doksan dokuz. altı yüz olmasına çok az kalmıştı. Hmm. Bugün kupa kasacağız sizlerle birlikte. Bu arada Edgar geldi dün. Hmm. Sizlerle birlikte Edgar'la oynayalım. Hmm. Ben Edgar'ı zaten ana hesabımda dokuz yaptım. Şu an yıldız gücü eksik, aksesi var arkadaşlar. Hmm. Edgar'ın bu seviyesi çok iyi değil ya. Ben bu seviyesinde tam oynayamıyorum Edgar'ı. Kusura bakmayın arkadaşlar ya. Daha iki seviye Edgar. iki seviye yapmadım ben, direkt yedi seviye ile oynamaya başladığım için. Daha bu dört seviye çok yüksek değil ya. Hmm. Ay, ana hesabımda fark üçtü. Hmm. Yani seviye farkı üç. Şimdi ben bunu almalıyım. Allah be, Allah be. Eksi. Bu arada benim kulübümü dağıttılar. O yüzden Hıyar diye bir kulüpteyim şu anlık. Kalıcı olarak kalabilirim belki bu kulüpte, yok. Veya başka kulüplere de girebilirim. Değişir. Allah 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 Allah. Of, canım olsun. Canım az, canım az, canım az. Adam bana uçunca ben de kaçarım bak. Ben kaçarım bak. Hop. Hop, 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 hop. Allah be, Allah be, Allah be, Allah be. Neyse. Arkadaşlar ben birazdan yeniden geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ana hesabıma girdim şu an. Bugün yarışmaya katılan harita var. Onu oynayabiliriz ve gördüğünüz üzere Edgar'ın maxlanmasına az kaldı.
Yani hesabım ya max güç puanı olarak falan max. Hmm. Bugün bilmem bir oynay oynamak istiyorum. Yarışmaya katılan harita oynayacağım. Hmm, bugün konsept biraz değişik olacak arkadaşlar. Hmm, iki primo bir bibi. Şaka gibi. <laughs> üç tane kız arkadaşlar. Oyun şakadan ibaret olmalı. Arkadaşlar. Hop hop hop. Allah ya. Azıcık kalmıştı. Aa, bizim bir primo hayattaymış. Dur bak. Hop hop. Bak bak. Hop. Allah Allah Allah. Hayır ya Allah. Of, iyi kurtardın. Vur. Adamsın be kanka. Şimdi gelelim. Hmm. Dur dur dur. Yetiştim. Oo, attın. Vay, iyi iyi iyi. Hmm. Hop, bir uzaklaş. Sonra buradan can. Hop, bir daha sakız topu. Allah. Allah Allah Allah. Üf üf üf. Canım az can. Primo kestin ya. At topu birazdan. Hop. Ben adamı uzaklaştırdım. Allah ya Allah. Arkadaşlar o üstü açmamın nedeni kayıta bakmam. Üf. Allah. Kanka niye A F K'sın? Kanka niye A F K'sın? Sakız topu attım. Hop. Allah kanka. Kanka bir şeyler yapabilirsiniz. Hadi. Allah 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 Allah. Allah'ım çok az kalmıştı. Arkadaşlar iki yüz abone olmaya çok az kaldı. Ne olur yakında iki yüz abone olalım. Biz gol yedik.
<sighs> iki yüz abone olduğumuzda daha iyi videolar gelecek herhalde. Yani hmm, oyunum kastığından bu aralar hmm, kastığından dolayı bu aralar çok öyle üç kill alamıyorum. Yani iki üç ve dememin üstüne troll harita. Hop hop hop. Allah ya, Allah ya. Çok az kalıyor hep. Adamların ikisi yıldız güçlü mü? Neyse bak. Allah ya. Tamam bak. Sinirlendim ben, sinirlendim bak. Bak bak. Şimdi. Öf ya, Shelly'yi kesecektim de tam. Yani kesecektim de tam. Gitti, Amber geldi. Hop. Aga be. Evet arkadaşlar. Ses olduğu için kaydı durdurdum. O maçı kaybettik. Bu sefer az bir şey sanki troll harita ya. Kanka üçümüz de yıldız güçlüyüz ya. Sorun yok. Selamun aleyküm. <laughs> Ay çok az kalıyordu ya. Yani çok az dediğim de fazla. Aa attı. Attı bak, iyi iyi. Hmm. Yani iki yüz abone olduğumuzu anlattım. Daha iyi videolar gelecek. iki kilo aldım. Evet arkadaşlar. <laughs> iki kill videoları gelecek. Daha gelir ya iki kill videoları. Hmm. Hop hop. Hoppala. Dur. Hop. Allah. Kayda bakacağım, bakamıyorum bir. Allah sersemletti onu. Selamun aleyküm. Nita. Hop.
Selamünaleyküm. Hmm. Topu ver bul. Topu ver bul bul. Ya vermiyor musun? Allah kayda bakayım derken küreğimi attım. Hmm. Hı hı. Allah. Allah Allah. Dur ben iki kill alırım onları. Bak. Allah bak. Şu an bak şu an beni sinirlendirdiniz. Allah. En azından kestim, Nita'yı kestim. Ya evet arkadaşlar, böyle geçiyor işte maçlar. Bir kazanıyoruz bir kaybediyoruz. Nasipte hangisi varsa oluyor. Kazandık. Hmm. Kayıt neredeyiz? Ha. Reddet. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça